I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri teknoloji devi Meta, Perşembe günü yaptığı açıklamada Avrupa genelinde düzenleyici sorulara yol açan plana rağmen yapay zeka sohbet aracını Avrupa Birliği genelinde kullanıma sunacağını duyurdu. İrlanda Veri Koruma Komisyonu geçen yıl şirketin Avrupa Birliği verilerini eğitim amaçlı kullanmak istemesi üzerine uygulamayı durdurma kararı aldı. OpenAI akıl yürütebilen en pahalı yapay zeka modelini geliştirdi. O bir Pro, kodlama ve matematik problemlerine O bir'den daha iyi performans gösteriyor ve verdiği yanıtlar daha güvenilir kabul ediliyor. Çinli şirket, güçlü algılama ve etkileşim yetenekleri olan çevik ve çocuk boyutlarındaki sürekli ters takla atabilen robotu tanıttı. Noetix Robotics, makinelerin yaşlılara bakmasını sağlayan güçlü bir yapay zekayla donatıldığını ifade ediyor. Pekin merkezli Noetix Robotics'in bütçe dostu bir robot asistan olarak hizmet vermesi için ürettiği N iki insansı robotun tahmini fiyat etiketi otuz dokuz bin yuan, yani yaklaşık yüz doksan sekiz bin T L. TikTok'ta son derece rahatsız edici video, videolar izlemek zorunda bırakılan işçiler sendikalaşmaya çalıştıktan sonra kovulduklarını söyledi. İşçiler TikTok'un yanı sıra Facebook'un ana şirketi Meta gibi, Meta gibi diğer firmalara da dış kaynak hizmetleri sağlayan Kanadalı şirket Telus Dijital'de çalışıyordu. Bilim insanları lityum iyon bataryaların içindeki malzemenin neredeyse yüzde yüzünü geri dönüştürmenin yolunu keşfetti. Keşfin arkasındaki Çinli araştırma ekibine göre bu çevre dostu yöntem, eski akıllı telefonlar ve elektrikli arabaların e-atıklarıyla başa çıkma yönündeki acil ihtiyacı gidermeye katkı sağlayabilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bosna Hersek Demokratik Eylem Partisi Genel Başkanı Bakir İzzetbegoviç ile telefonda görüşecek. Haliç Kongre Merkezi'ndeki yirmi bir Mart Nevruz Günü anma programına ve Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'ndeki çevrim içi liderler toplantısına katılacak. Gine-Bissau Devlet Başkanı Umaro Sissoco Embalo'yla Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'nde iftar yapacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Ankara'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel'le Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki bin yirmi beş yılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti arasında iktisadi ve mali işbirliği anlaşması imza törenine iştirak edecek.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Beylikdüzü Belediyesi'ni ziyaret edecek. Saraçhane'de halk buluşmasına katılacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Tokat'ta Artova Adalet Sarayı temel atma törenine katılacak. Artova Belediyesi, Tokat Valiliği, Tokat Belediyesi ve AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret edecek. İftar programına katılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, İstanbul Darülaceze Başkanlığı'nda düzenlenecek geleneksel Darülaceze İftarı programına iştirak edecek. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, AK Parti Adıyaman İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Teşkilat ve Vefa İftarı'na katılacak. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Kayseri Valiliği değerlendirme toplantısına katılacak. AK Parti İl Başkanlığı'yla Kayseri Şehir Hastanesi'ne ziyarette bulunacak. Hekim buluşması iftar programına iştirak edecek. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Antalya Muratpaşa ilçesinde Çarşamba Pazarından, Pazarında partisinin düzenlediği iftar programına katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Malatya İkizce Deprem Konutları Şantiyesi'nde inceleme yapacak. İl istişare toplantısına katılacak, AK Parti İl Başkanlığı'na ziyarette bulunacak. Vefa İftarı programına iştirak edecek. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı dış ticaret ve Mart ayı tüketici güven endekslerini açıklayacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ankara'da Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó ile bir araya gelecek. Ünlü halk ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu, ölümünün elli ikinci yılında memleketi Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyündeki mezarı başında anılacak. I C T Medya T V olarak halk ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu'nu rahmetle anıyoruz. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.